Japonların bilinen özelliklerinden biri kişisel eşyalarına büyük özen göstermeleri ve onlara iyi bakmalarıdır. Bir başka özellikleri de moda trendlerini takip etmek ve popüler olan ürünlere sahip olmak istemeleridir. İşte bu nedenle Japon ikinci el ürün platformları ülke içinde çok büyük bir sektör haline gelmiştir. Mercari hizmete başladığından beri günümüze kadar listelenmiş ve hala artmaya devam eden iki milyardan fazla ürünle Japonya'daki en büyük çevrim içi ikinci el alışveriş platformudur. Bu nedenle Japonya'dan ikinci el, nadir veya artık üretilmeyen ürünler için iyi bir fırsat arıyorsanız Mercari'deki listeleri kesinlikle kontrol etmelisiniz. Ancak Mercari'yi size öneriyor olmamın bir sebebi var. Şöyle ki Japonya'daki çoğu şehirde elektronik, bataryalı, yangın çıkarabilecek eşyalarla masa, dolap, kitaplık gibi büyük eşyalar genellikle çöpe atılamaz ve insanlar eşyaların toplayıcılar tarafından alınması için fazladan ödeme yapmak zorundadır. Bu yüzden insanlar eşyalarını çöpe atmak yerine ürünlerini satmak için online platformlarda çok ucuz fiyatlarda satışa sunmayı tercih eder. Mercari gibi ikinci el ürün satan platformlar farklı ürünler arayan aracılar için biçilmiş bir kaftandır. Çünkü satıcılar ürünlerin çöpe atılması için para ödemek zorunda olduklarından ürünleri ucuza satmaya razıdır. Bu da aradığınız ürünleri genellikle uygun fiyata bulabileceğiniz anlamına gelir. Ayrıca Japonlar genellikle kişisel eşyalarına çok iyi bakarlar. İyi durumdaki ürünleri satmak daha kolay olduğu için ürünlerin genel kalitesi diğer ülkelerde satılan ikinci el ürünlerden daha yüksektir. Mercari ikinci el ürünler için Japonya'nın en büyük pazarıdır. Bu nedenle gerçekten düşük fiyatlarla her türlü kaliteli ürün için milyonlarca ilan bulabilirsiniz. Mercari'nin size sunduğu birçok avantaj da var. Mesela Mercari'de tüm Japon ürünleri için milyonlarca çeşit ve kategoriye her gün daha fazlası ekleniyor. Ayrıca Mercari'de sergilenen ikinci el ürünler Japonların trendleri takip etme ve eşyalarına iyi bakma arzusu nedeniyle yüksek kalitede ve iyi durumda olma eğilimindedir. Artık perakendede bulunması zor olan ürünler genellikle insanlar başka bir eve taşınırken veya bahar temizliği yaparken Mercari'ye eklenir. Bu da Mercari'yi nadir bulunan veya retro antika ürünler için harika bir yer haline getirir. Peki iyi güzel de Mercari'den nasıl alışveriş yapacağız derseniz Zenmarket'le. Mercari'yi zenmarket web sitemize entegre ettik ve bu sayede sizler Türk lirası para birimi üzerinden ürün sayfalarını Türkçe şekilde görüntüleyerek ve tabii ki ürünü satın almak için tonlarca sekmeyi açmaya gerek kalmadan daha sorunsuz bir alışveriş deneyimi yaşayabileceksiniz. Tüm bunları tek bir zenmarket sekmesi üzerinden yapabilirsiniz. Mercari Zen Market'te. zenmarket açıklamadaki linkte.